Merhaba arkadaşlar, Karmaşık TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Don't Starve Together'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Ali'cim yolda geliyor.
Evet, ben girmeye çalışıyorum.
Size ufaktan kötü bir haberim var. Sizden habersiz değil tabii ki, yayınlayacaktık videoyu ama kaydediyorum zannedip kaydetmemişim. O yüzden arada kaçırdığınız ufak bir bölümcük olabilir. Ne yaptık? Gittik Walrus avladık. Bir tane Chester'da da görmüş olacağınız gibi Walrus Tusk yakaladık, yani aldık. Ondan yapacağız hızlı yürüme malzemesini, zımbırtısını. Yürü Allah yürü ondan sonra. Hı. Hop. Sakallı biri geldi abi.
<laughs> Evet, geldim. Hmm. Şimdiki. Benim akıl sağlığı perişmiş
Benimki de pek iç açıcı değil.
Diyorsun.
He. Hafiften bir samanım yok.
Saman 15 tane var bende. Lazımsa verebilirim.
Şu anda lazım değil, yok.
Tamam.
Şöyle bir...
Uyusam mı acaba ya?
Efendim?
Uyusak mı acaba? Bilmiyorum, belki akıl sağlığı toparlar.
Uyusak uyuyamıyoruz ki ya.
Sen uyuyamıyorsun sanırım ama.
Ben uyuyamıyorum. Bu yaşlı teyze uyumanın vakit kaybolduğunu düşünüyor, aynı benim gibi.
Hı. Ya bir tane yaptım, belki bir ara dedim.
Şimdi bir karnımızı doyuralım şuradan. Şunu bir hallet.
Benim iyi.
Hı. Bir tane et. Ve de sana. Hı. Ben şu dişlerle bir o 3 tane daha örümcek ağı istiyor. Dişlerle bir dikiş seti yapayım diyecektim.
Olmadı.
Gel gel. Hı.
Koyalım.
Güzel.
Harvest Crockpot.
Hı. Harvest Crockpot ya. <laughs>
Tamam ya, bir defa yanlış söyledik yani, ne olacak? <laughs> Allah.
Ne bileyim ya. Bir şey tut.
Kuş yakalandı.
Evet, mavi kuş.
Taş ve kül diyor.
Rastgele koydum ben de, tutacak diye değil yani.
Aynen o tutuyor ya yine de. Sende örümcek ağı var mı?
Ben de örümcek ağ var mı? Yok.
Örümcek ağı yok.
Sandıklarda yok mu?
Yok ya, sandıklarda örümcek ağı yok.
Bir bakayım. Ha. Sanırım yok. Evet. Yok.
Bende 2 tane var. 4 tane kül lazım değil mi? Tavşan yakalanmış bir tane.
Güzel. Ha.
Haberin olsun. Hı.
Bir tane daha yapalım.
Meşalen var mı meşalen?
Bir şeyler var mı? Şeyde var ya sanırım.
Dur yapayım bir tane.
Sandıklardan birinde vardı herhalde.
Ya yapmayayım diye uğraşıyordum ben baya. Neyi koyacağım? Koyacağım şeyi bul.
Ha burada var da yüzde kaç? %86 varmış bir tane.
Hı.
Dursun, benden az var.
Aynen. Ben şurada kül lazım oldu da o yüzden.
Sağ ol.
Şu örümcekler aldığım şeyleri heal save yapacağım.
Ha tamam.
Canım bayağı az.
Anladım, tamam.
<coughs>
Şu kış bitseydi ya.
Aynen bence de. Şu kuş bitseydi. Bayağı bir keşif meşif yaparız.
Aynen.
Hı. Şunu da alabilirim geri.
Ben ne yapabilirim?
Şu tavşan tuzaklarını bir yenilesek iyi olur aslında.
Hı. Tamam. Yalnız saman o kadar var mı ki acaba?
İşte. Aa.
Aa buldum. Ben öldürdüm diyordun, öldürmedim.
Aynen. Canın kaç senin?
Canım kaç? 76.
İyi. Benimki de 86. Et kurudu bak.
Hı hı. Al, değiştireyim onu.
Hı. Örümcek ağı bulsak da iki tane daha.
Şurada varsa keselim biraz daha.
İşte onun için uğraşıyorum ben de ya. Tamamen onun için uğraşıyorum. Gel şunu al bir önce. O on değil lan. <laughs> Şunu al. Ver silahımı geri.
<laughs> Al deyince.
Çıkmıyor.
Ne yapayım şimdi, kullanayım mı ki? Niye verdim bunu?
Kullan diye verdim evet. Canın artsın diye.
Gel. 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 Gel ile.
Ölüyor ya.
Dal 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 al arayı al arayı al arayı. Örümcek ağı lazım ya, çıkmıyor.
Harbiden çıkmıyor ya. Ben hafiften üşüdüm, ateş yakıyorum.
Tamam. Biz bu bölümde ne yapalım? Bir amaç edinelim kendimize de ona gidelim. Ha senin hala şeyin yok ya.
Aynen. <laughs> Değil mi? Kofenin bulamadık hala.
Aynen. Sen hala malzemen yok şeyin. Montun.
Evet. Kış bitecek zaten aslında da.
Aynen kış bitecek neredeyse de.
Yerler sanki biraz açıldı gibi geldi bana.
Ya aslında daha 9 gün oldu. 9 günde geçer mi onu da bilmiyorum da.
Hmm.
Yani
Kofenet de zor ya. Bulamadık ki. Dolaştık ama.
aynen öyle. Yani çıksa şimdiye kadar çıkardı zaten.
Bir şey merak ettim. Ben uyuyunca sana ne oluyor?
Ne oluyormuş?
Vay, ben uyuyunca böyle kalıyor abi ekran.
<laughs>
Hiçbir şey yapamıyorum.
İyiymiş.
Aynen. Akıl sağlığım hızlı doluyor. Hızlı acıkıyorum. Ama senin ne yaptığını da görüyorum yani.
Hmm. Mantıklı.
Hı hı.
Bir tüy daha çıktı. Hı. Oo, yumurta. Yumurta. Bu bak bayağı iyi can doldurur ha. Birini sana vereyim istersen.
Tamam.
Oo.
Böyleyken üstüme tıklayınca veriyor mu acaba direkt? Verdi.
Evet verdi. Open Chester. Ben örümceğe gideyim tekrardan. Çık.
Ateş yaksaydın istiyorsan geliyorlar.
Yakayım tamam.
O zaman ben uyandım. Tamam, sen devam edebilirsin. Akıl sağlığım iyi şu anda. Fena değil. 127.
132 de benimki ya.
Şunu yiyelim. Oo tamam. 132 oldu benim de.
Dedim ya çok çok güzel veriyor diye o.
<laughs> Yemeği yiyince. Bu sakallar yaz gelince kesecek miyim?
Kes kes bir yaz gelince kes ki sakal şey mitefici yaparız ya.
Hı.
Bir öldüğümüzde bir hani birininki direkt garanti olur.
Yalnız zaten hani azami can seviyem düştü iyice 110'a kadar. Sanırım 150 değil mi Wilson'ın başlangıçta?
Herhalde öyleydi ya.
Yani 4 defa düştüğünü düşünelim 10 defadan.
Hmm.
Yani.
Şu artık kara büyü şeyine de girelim ya. 4 tane tavşan istiyor, canlı tavşan.
Tamam, bulalım onları. Buluruz yani.
Aynen.
Yakaladıklarımızı öldürmeyelim.
Aynen öyle ya. Yakaladıklarımızı öldürmeyelim.
Yalnız ne yapacağız ona? Ben daha önce hiç yapmadım onu.
Kara büyü şeyiyle mi?
Hı hı.
Ya Ice Staff falan yaparız. Buzdan asa falan.
Ha. Var mı ki şeylerimiz? Gem.
Mezarcılık yaparız.
Anladım.
Aynen öyle ya.
Akıl sağlığı zaten pet.
<laughs>
Evet.
Daha gecenin bitmesine vardır. Şunu bir de ateşleyeyim ben.
Ateşin yandığı yerin etrafında kar olması biraz saçma değil mi?
Nasıl yani, anlamadım.
Ya ateş yanıyor ve etrafında kar var yani.
Ha. Ya anca yani iki boyutlu, hatta 2.5D mi diyorlar? 2.5D bir oyun yani, ne bekliyorsun daha fazla ki? Bence hani olması gerekenin fazlası var oyunda zaten.
Evet.
Şuradan biraz yumurta stoklayalım. Hı. 5 tane de dursun. Et olarak kullanırız.
Evet. Şimdi ben kendime bir yemek yapmam lazım. Verebileceğim bir tarif var mı?
Verebileceğim bir tarif. Vallahi oradakileri birleştir, kurcala, bir şeyler yap yani.
Ha, tamam.
Patlıcan, tavuk eti, 2 tane yumurta. Daha yeni ki yedirdiğim şeyden çıkıyor.
Patlıcan, tavuk eti, iki tane yumurta. Deneyelim.
Ben daha yeni tavuk eti mi dedim?
Evet.
Tavşan eti olacaktı o.
Ben tavuk eti buldum, sıkıntı yok.
<laughs> Hı. Bak ben de yapayım aynısından bir tane. Benim de canım fullensin.
Tavşanın tadı tavuğa benziyor.
<laughs>
Yanıyor. İşte.
Şu tarla ne alemde ya? Ben bir tarlaya bakayım.
Allah hepsi çıkmış ya.
Aa, üşüdüm dur. Tarla çıkmış.
Evet.
Onları bir alalım. 3 tane pumpkin. 2 tane de mısır.
Aa peşimde. Aa, vuruyorlar.
Ne peşinde?
Örümcekler.
Geliyorum geliyorum, bekle. Kaç taneler?
İki. Manyak bana geliyor.
Ben ben de benim diyorum niye canım gidiyor? Zırhları giydim ya, hemen dondu.
Ulan ölsene.
Hadi bir eksik kaldı. Şey için, dikiş seti için.
Öyle mi? Bakayım daha fazla çıkacak.
Gel bili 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 bili.
Daha çıkmıyor.
Yok mu, çıkmıyorlar mı?
Hı.
Ben bir etrafa bakınca saman varsa şu tuzaklardan yapalım.
Aynen tuzaklardan yapalım ki.
Daha fazla şey lazım.
Büyü şey yapacağız. Kara büyü. Ama
Bakalım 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 bakalım. Saman yok gibi.
saman yok. Yetişmiyor çünkü ya. Yavaş yetişiyor. Hah, hadi senden de örümcek ağı ne olur. Yok, et çıktı. Aha, okladı pislik. Hah, örümcek ağı. Hele şükür. Şunu da yiyelim bir. Tamam, canımız full.
Kağımız.
Şunu da al. Dikiş seti yap bir tane. Benim de icat yaptıkça akıl sağlığım artıyormuş ya.
Hmm.
Ama muhtemelen seninki kadar çok değildir.
Bilmiyorum arasındaki farkı da. İyi bir şey yani sonuçta.
Tamam. Aynen, bence de iyi bir şey. Benim elbiselerim tamam.
Hmm.
Sen de gelip elbiselerini %100 yapabilirsin geri. Muhtemelen şapkan %85 falandır.
79.
79 tamam. O da olur.
Saman buldum ben bu arada.
Buldun mu? Kaç tane?
22 oldu.
Tamam. Aha, ben de buldum biraz. 3, 4, 5. Saman buldukça sol taraftaki crafting şeyi yeşilleniyor.
Hmm.
Oh oh oh. Buldum buldum. İyi iyi. Hatta iki tane de yemiş buldum. Güzel. Tuzakları da yaparım ben şimdi.
Ben bir şey yapacaktım ama.
Ne yapacaktım?
İşte onu hatırlamıyorum.
<laughs> Mighty fuck oldum. Güzel, 15 zamanda bende oldu. Aha, 17 oldu. 18 oldu. İyi ya iyi. Kurtardık. Gel. <laughs> Yemezler canım.
Çıktı senin. İşimiz bittiği zaman bak bir daha çıkıyor.
Aynen öyle. Neyse bir sonraki şeylere lazım olur artık.
Yani.
Hı.
Bir ara odun kesmem lazım bu arada.
Yukarıda hemen ağaç var ya, aslında kesebilirsin.
Hı hı. Sakal da uzadı benim ya.
Hı, doğru ya. 3 tane ip yapıyorum.
İyi. Bir tane bende varmış aslında.
1, 2, 3. Şimdi şunları bir buzdolabına koy. Hı. Ben şu tuzakları yerleştiriyorum.
Tamam.
Şurası. Ha, şurada dur, bir tane açmam lazım önce ama. Ha. Tamam. Aa, ışık gitti. Işık gitti.
Mesela ben gideyim istiyorsan sen dikemem.
Olur, gel. Heh, burası olsun.
Tamam.
Burası bizim tuzak bölgemiz. Kurtlar geldikçe bu tuzak bölgesindeki tuzak sayısını arttıracağız.
Olur.
Tamam, şimdilik 3 tane. Çünkü dikiş setini harcadım dişleri. Bu arada şapkanın yüzdesini arttır şuradan.
Nerede? Şeyde mi?
Şu çantada, şu chest'te.
Tamam.
Sağ tıkla onu alıp eşyaya yüzdesi artsın.
Tamam. %100 oldu zaten tek tıklama.
Tamam. Sende kömür kaldı mı?
Yok. Ben hep boşalttım diye hatırlıyorum. Bitti mi ki hep?
Burada yok kömür.
Burada da yok.
Burada da yok. O zaman kömürümüz azalmış.
Hmm.
Bende sonuncu kaldı. Son bir tane kömür kaldı.
Tamam yaparız biraz daha.
Piggy piggy.
Yarın hem koferant alalım hem köpek toplayalım. Hem belki bir odun da keselim.
Tamam. Birer yemek yapalım o zaman.
Yapalım. Nasıl bir şey yapsam.
Ben direkt köfte. Bir canavar eti, 3 yemiş.
Ben kabak falan koyacağım ya. Bakalım ne çıkar.
Gel gel gel. Neredesin? Gel. Bana fısla. Gördün mü? Gel. Hadi göremedin mi daha? Lan kürek aldım, iyi mi? Hop. Afiyet olsun. Bence bir tane daha yanımıza alalım.
Tamam.
Yani yolda acıkmayalım.
Oh. Hadi gidebiliriz.
Ha, olmuyormuş. Bir saniye bir yemek daha ben yapayım da.
Tamam, ben şöyle hafiften etrafa bir bakayım.
Sen devam et istiyorsan. Hani ayrılacak mıyız? Aynı meydan mı gideceğiz?
Aynı yerden gideriz ya.
Ha.
Aha, benim şapka bitti.
Yok mu?
Aynen öyle. Diğerini zaten yeni yeniledim. Hı. Hadi gidelim.
Tamam. Şunu bekliyorum. Sen devam et, ben yetişirim.
Tamam. Da ne tarafa gidelim?
Hı? Sen haritaya bak istiyorsan.
Yukarı mı, sağ mı? Aslında şu samanlık araziye gidip saman toplayalım ya. Gel.
Tamam, tamam geliyorum.
Hem de orada dolaşırız. Bende 9 saman, 11 ağaç var.
Yemek hala çıkmadı ya.
Haberin olsun.
22 saman var.
Hah.
Odun 2 tane var.
Şuradan da şapkamı yenileyim bir. Gel Chester.
Ne oluyorsa anlamadım ki hala çıkmadı. Çıktı. Bu muydu yani?
Ne çıktı? Köfte mi?
Yo. Honey Nuggets gibi bir şey.
Ha, hani nugget. Şimdi şapka için bir tane de ip lazımmış. Onu da yapıyorum hemen. Hı. Tamam, şapkamı da yaptım. Gidebiliriz. Bunları alırız bir dönüşte.
Tamam.
Yola bakayım. Düz. Senin sakallardan boyun gözükmüyor.
Sıkıntı yok benim.
Bacakların gözükmüyor ya.
Aynen ha. Onu bir tuhaf yapmışlar.
Aynen. Aman sakın örümceklere vurayım deme.
Tamam.
Şöyle bir baktım, etrafımızda 6-7 tane var. Muhtemelen hepsi 3 katlı.
Hmm. Evet.
Koş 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 koş. Buradan geçiş yok. Bunlara bak ya. Bunlar iyice bir yanar. Yazın var ya, bir yakacağız bunları.
Niye şimdi yapmıyorsun?
Şimdi niye yakmıyoruz? Şimdi biz de üşüyoruz. Herhangi bir durumda kaçamayız.
Ha.
Hı. Gel. Oo, bufalo amcalar. Şuradan tezek toplayayım da. Oo, üşüdüm ben.
Evet, koktu be.
Evet, şimdi ne var burada? Çevrede bir şey var mı sana falan?
Bakalım şöyle kenardan kenardan. Hem haritamız açılmış olur. Güzel saman toplamaya başladım ben.
Hı hı.
Bayağı bir sakin geçti şimdilik ya.
Aynen, hiç bir şey olmadı yani.
Bir atraksiyon olmadı. Öyle boyuna üşüyüp duruyorum ben. Şu kara büyü makinesini yapsak da bari bu bölümün olayı da o olsa.
Aynen.
Şu samanları toplayalım gidelim.
Tavşan yakalayalım.
Tavşan yakalayalım. Onlarla da hemen o zımbırtıyı yapak. Hı.
Küren varsa tavşan şimdi yakalayabiliriz.
Küreğim var mı? Chester'da var bir tane altın kürek.
Şu hemen yuvarlanan sökelim yoksa yani.
Olabilir.
Yani bir tane hepsini yaparız yani.
Aynen. Gel o zaman. Neredesin?
Biraz aşağıdayım. Ben şey yapıyorum o zaman. Tavşan şeyini.
Tamam. Sol taraf kenardan gel yukarıya doğru. Aşağıdaysan eğer çok. Sol taraf sınırdan. Ateşi görmen lazım yani sınırdan gelirken.
Çok mu gittim acaba? Ha.
Ağaçlık bölgeye geçmeden ya.
Eski ateşe geri geldim ben ya.
Eski ateştirken.
İlk yaptığımız yer vardı ya.
Ha aşağı doğru in oradan kenardan.
Tamam.
Bulamadın mı hala? Şimdiye gelmiş olman lazımdı.
Vallahi bulamadım. Topladığım zamanları görüyorum ama yani seni bulamadım.
Allah Allah.
Ha buldum. Gelsene neredesin? Ateşin yanındayım.
Tamam dur. Geliyorum ben. Birkaç zaman daha topluyorum. Şunu 40'a tamamlamam lazım.
Tamam.
Hı,
Hı.
geldim.
Kürek mi chest o zaman?
Kürek bende.
Tamam o zaman kaz. Şöyle. Bunu şey gitmemiz lazım.
Ha uyudu. Al direkt. Vurmayacaksın.
Aa unuttum. Neyse daha direkt var ya.
<laughs> Eti al bari.
<laughs> Aldım aldım. <laughs> Boşluğuma geldi yani.
<laughs> Görücü dayanamadın değil mi?
Evet. Etimiz var en azından ya.
Aynen etimiz var.
<laughs> Ya.
Tamam ya, bir şey yok.
Daha geliyor.
It's so dark.
I can see again.
Alicim istersen bu bölüm burada bitirelim de bir sonraki bölüm yakalayalım.
Niye yapmayalım mı?
Süremiz bayağı uzadı.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Tamam, sen bilirsin. Kar yağıyor zaten.
Artık bir sonraki bölüme nasip olsun. Bu güzel kar yağışıyla selam verip bitirelim.
O zaman biraz bekleyeceksin.
Tamam, bekliyorum.
Tamam.
3, 2, 1, şimdi. Seninki hareket çekti ha.
Fark ettim.
<laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.